Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin savaştığı 5. cephe olarak karşımıza Hicaz-Yemen cephesi çıkıyor. Hicaz-Yemen cephesini Osmanlı Devleti'ne karşı İngilizler açmıştır ve amaçları Orta Doğu'da bulunan kutsal bölgeleri ele geçirmektir. İşte İngilizlere karşı kutsal bölgelerin korunduğu Hicaz-Yemen bölgesinde Osmanlı Devleti'nin bir kez daha savaşı kaybettiğini görüyoruz. Arkadaşlar, burada bahsetmemiz gereken önemli bir nokta var. O da şu. Hicaz bölgesinin yerel yöneticisi olan Mekke Emiri Şerif Hüseyin ile İngilizler arasında gizli bir anlaşma imzalandığını görüyoruz. Ve bu anlaşmaya göre eğer Araplar İngilizlerle birleşerek Osmanlı Devleti'ne karşı savaşırlarsa İngilizler Araplara bağımsız devlet vaadinde bulunuyorlar. Bunun neticesinde de bu cephede Arapların İngilizlerle birleşip Osmanlı'ya karşı hareket ettiklerini görmekteyiz. Hicaz-Yemen cephesinde yapılan savaşın kaybedilmesiyle birlikte Osmanlı Devleti yeni toprak kayıplarıyla karşılaşıyor ve Mekke, Medine ve Yemen'i içine alan kutsal bölgeler Osmanlı Devleti'nin elinden çıkıyor. Altıncı cephemiz Filistin cephesi. Filistin cephesindeki savaş yine İngilizlere karşı yapılıyor ve cephenin amacı Filistin topraklarını, Kudüs topraklarını İngilizlere karşı korumak. Yine bu cephede de Arapların İngilizlerle işbirliği yaparak Osmanlı Devleti'ne karşı savaştıklarını ve cephede yapılan savaşların neticesinde Kudüs topraklarının kaybedildiğini görmekteyiz. Evet, bahsedeceğimiz 7. cephemiz Suriye cephesi. Suriye cephesinde Osmanlı Devleti'nin Fransızlara karşı savaştığını görüyoruz. Arkadaşlar, Fransızlar çok öncelerden beri Suriye'ye göz dikmişlerdi. Amaçları Suriye'yi hem Orta Doğu'ya açılan bir anahtar olarak kullanmak hem de Akdeniz ticaretindeki önemli rollerini sağlamlaştırmaktı. İşte bu yüzden Fransızlara karşı Suriye cephesinde Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiğini görmekteyiz. Suriye cephesinin bizim için başka önemli bir özelliği de Mustafa Kemal'in yer aldığı son cephe olması. Burada size bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı'nda yer aldığı ilk cephe Çanakkale cephesidir. Daha sonra Kafkas cephesi 16. Kolordu Komutanlığı'na atanmıştır ve 1. Dünya Savaşı'nda yer aldığı son cephe Suriye cephesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Mustafa Kemal Suriye cephesinde Liman von Sanders'in yerine Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na getirilmiştir. Ve Mondros Ateşkesi imzalandığında Mustafa Kemal'in askeri görevi Suriye cephesi Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'dır. Arkadaşlar, Suriye cephesinde yapılan savaşların kaybedilmesiyle birlikte Osmanlı orduları Halep'in doğusuna çekilmek zorunda kalmışlar ve Suriye yani Şam bölgesi kaybedilmiştir. Son olarak bahsedeceğimiz cephelerimiz Galiçya, Romanya ve Makedonya cepheleri. Bu cepheler Osmanlı Devleti'nin toprakları dışında ve çoğunlukla Balkan topraklarında yer alan cephelerdir. Bu cephelerde Avusturya Macaristan ve Bulgaristan'a yardım edebilmek için Ruslarla, Romenlerle ve Fransızlarla savaşılmıştır. Ama bu cepheler Osmanlı'nın toprakları dışında olduğu için Osmanlı açısından savaşın gidişatına çok ciddi bir etkide bulunmamışlardır.
Evet, 2007 yılında çıkan bir sorumuz, hep birlikte inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisi 1. Dünya Savaşı'nda İngilizleri oyalamak ve onların Asya ve Okyanus'taki sömürgeleriyle ilişkisini güçleştirmek amacıyla yapılmıştır? Arkadaşlar, Osmanlı'nın açtığı iki tane taarruz cephesi vardı, hatırlayacaksınız. Kafkas ve Kanal cepheleri. Kafkas cephesi Ruslara karşı, Kanal cephesi de İngilizlere karşı açılmıştı. Kanal cephesi Mısır sınırında Süveyş Kanalı civarında açılmış bir cepheydi. Ve bu cephenin amacı İngilizlerin sömürgelerine, Asya'daki sömürgelerine giden yolu kesmek ve onların sömürgelerinden yardım almasını engellemekti. İşte soru kökümüzde bahsedilen durum bu olduğu için sorumuzun doğru cevabı A şıkkı, yani Kanal Seferi olacak. Yine 2007 ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda çıkmış bir sorumuz. Anafartalar Grup Komutanı olan Mustafa Kemal'in Conk Bayırı, Anafartalar ve Arıburnu'nda yönettiği savunmalardaki başarının aşağıdakilerden hangisinde etkili olduğu savunulamaz? Arkadaşlar, Conk Bayırı, Anafartalar ve Arıburnu. Bunlar bize hangi savaşı çağrıştırıyor? Çanakkale Savaşları'nı çağrıştırıyor. O zaman biz soru köküne göre bu şıklar arasında Çanakkale Savaşı'nın sonuçlarından olmayanı bulacağız. Teker teker inceleyelim. Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasıyla savaş 2 yıl uzamış ve İstanbul'un işgali gecikmişti. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olamaz. İngilizler ve Fransızlar 8 ay yaptıkları kara savaşları neticesinde Gelibolu'yu boşaltmak zorunda kalmışlardı. Bu da Çanakkale Savaşı'nın bir sonucudur. Onun için cevabımız olamaz. Rusya'nın 1. Dünya Savaşı'ndan çekilmesi. Hemen hatırlıyorsunuz, İngilizler ve Fransızlar Çanakkale'deki savaşları kaybettikleri için Rusya'ya yardım gönderememişler. Rusya'da Çarlık Rusyası yıkılmış ve Bolşevik Rusyası kurulmuş. Yani bir ihtilal gerçekleşmişti. Bu yüzden Rusya 1. Dünya Savaşı'ndan çekilmişti. Yani Çanakkale cephesinde kazanılan savaşlar bir açıdan Rusya'nın 1. Dünya Savaşı'ndan çekilmesinde de etkilidir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı da olamaz. Mustafa Kemal'in askeri dehasının tanınmasında. Çanakkale cephesinde özellikle Anafartalar ve Arıburnu'nda kazandığı başarılarla Mustafa Kemal'in şöhretinin arttığını ve halk tarafından daha tanınır hale geldiğini söylemiştik. Hatta Kurtuluş Savaşı'nın ilk yıllarında Mustafa Kemal'in tanınmasında ve sevilmesinde Çanakkale Savaşları'nın etkili olduğunu da belirtmiştik. Bu yüzden D şıkkı da Çanakkale Savaşları'nın sonuçlarından birisidir. Doğru cevabımız bu soruda E şıkkı arkadaşlar. Çünkü Alman gemilerinin Çanakkale'ye sığınması Osmanlı Devleti henüz 1. Dünya Savaşı'na girmeden gerçekleşmiştir. İki Alman gemisi olan Goben ve Breslau Ruslarla savaştıktan sonra Çanakkale Boğazı'na geçmişlerdir, girmişlerdir ve Osmanlı Devleti bu gemileri satın aldığını ilan etmiştir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkı olacaktır.
Yine 2007 yılında çıkmış bir sorumuz, ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda çıkmış bir sorumuz. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda Süveyş Kanalı seferinde Romanya, İngiltere, Fransa devletlerinden hangilerine karşı savaşmıştır? Arkadaşlar Süveyş Kanalı Seferi dediğimizde tabii ki aklımıza hemen Kanal Seferi geliyor. Biz bu Kanal Seferi Osmanlı Devleti tarafından İngiltere'ye karşı açılmış bir cepheydi ve bu cephede amaç İngilizlerin sömürgelerine giden yolları kesmekti. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı yalnız 2, yani Bursa şıkkı olmalı. Evet, dikkat diye bir başlığımız var görüyorsunuz. Onun için siz de ekstra dikkat ediyorsunuz. Osmanlı Devleti askeri olarak Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerin kronolojik olarak sıralamasını görüyorsunuz. 1. Çanakkale cephesi, 2. Kafkasya cephesi, 3. Suriye cephesi Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerdir. Çanakkale'de özellikle Anafartalar ve Arıburnu'nda kazandığı başarılar önemlidir. Kafkas cephesinde Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri almıştır ve Suriye cephesinde Fransızların ileri harekatını durdurmaya çalışmıştır. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda kaybettiği topraklara baktığımızda karşımıza Arap Yarımadası, Suriye, Irak ve Filistin toprakları çıkmakta. Gördüğünüz gibi bu toprakların hemen hepsi Orta Doğu'da, yani Arapların çoğunlukta yaşadığı bölgelerde bulunmaktadır. Peki Osmanlı Devleti neden bu Orta Doğu topraklarını kaybetti veya daha genel bir ifadeyle neden Orta Doğu'daki cephelerde başarısız oldu? Osmanlı'nın Orta Doğu'daki cephelerde başarısız olmasının temel sebebi Arapların İngilizlerle Osmanlı'ya karşı işbirliği yapmasıdır. Ki bu durum bize Araplar arasında ümmetçilik, yani İslamcılık düşüncesinin önemini kaybetmesi açısından da önemini kaybetmesini de gösterir. Evet arkadaşlar, yeni konumuz gizli anlaşmalar konusu. Hatırlayacaksınız, Çanakkale Savaşı'nı anlatırken size bu savaş esnasında İtilaf devletleri arasında gizli anlaşmalar yapıldığını söylemiştim. Gizli anlaşmaların amacı henüz savaş devam ederken Osmanlı Devleti'ni İtilaf devletlerinin paylaşmak istemesidir. Peki savaş henüz bitmeden, savaşın sonuçları belli olmadan neden böyle bir paylaşıma girmişlerdir? Osmanlı toprakları çok büyük bir pastadır ve İtilaf devletleri bu pastadan olabildiğince pay kapmaya çalışmışlardır. Savaş bittikten sonra aradaki sorunları çözemeyeceklerini düşünerek henüz savaş esnasında Osmanlı Devleti'ni paylaşmak için girişimlerde bulunmuşlar ve gizli anlaşmalar imzalamışlardır. Burada bahsedeceğimiz ilk gizli anlaşmamız Sykes-Picot Anlaşması. İngiltere, Fransa ve Rusya arasında imzalanan bir anlaşma.
Arkadaşlar, Sykes-Picot Anlaşması'na göre Boğazlar ve Doğu Anadolu Rusya'ya, Irak İngiltere'ye, Suriye Fransa'ya bırakılmıştır. Peki bu devletler neden bu bölgeleri istiyordu? Teker teker bunları hatırlatayım size. Boğazlar ve Doğu Anadolu Rusya. Rusya'nın tarihi emeli nedir? Sıcak denizlere inmektir. Bunun için en kısa yol neresidir? Boğazlardır. Rusya sıcak denizlere inebilmek için Boğazlar ve Doğu Anadolu'ya talip olmuştur. İkinci olarak İngiltere bir önceki yüzyılın sonlarından itibaren Irak ve çevresindeki petrolden haberdar olmuştur. Ve bu bölgeye yerleşebilmek, bu petrollere sahip olabilmek için de kendisine yeni sömürü alanı olarak Irak'ı seçmiştir. Ve son olarak Suriye'nin Fransa'ya bırakılması. Biraz önce de söylemiştim. Fransa Suriye'yi Orta Doğu'ya açılan bir anahtar olarak görüyor ve Akdeniz ticaretini sağlamlaştırmak açısından da önemli bir kavşak noktası olarak görüyor. Bu yüzden de Suriye'ye talip oluyor. Başka bir anlaşmamız 1916 tarihinde imzalanan McMahon Anlaşması. Arkadaşlar, McMahon Anlaşması Mekke Emiri Şerif Hüseyin ile İngiltere arasında imzalanmış bir anlaşmadır. Bu anlaşmaya göre eğer Araplar Osmanlı Devleti'ne karşı savaşırlarsa İngilizler de Arapların bağımsız bir devlet kurabilmeleri için ellerinden gelen yardımı yapacakları sözünü vermişlerdir. Ki zaten bu McMahon Anlaşması kapsamında Araplar Osmanlı Devleti'ne karşı savaşmışlar. Bu durumda bize ümmetçilik düşüncesinin önemini kaybettiğini göstermiştir. Üçüncü anlaşmamız Saint-Jean-de-Marino Anlaşması 1917. İngiltere, Fransa ve İtalya arasında imzalanmış bir anlaşma. Şimdi hemen aklınıza şu takılabilir. İtalya nereden çıktı? Biz Üçlü İttifakı anlatırken İtalya'nın bu grupta olduğunu söylemiştik. Arkadaşlar, İtalya başlangıçta Üçlü İttifak grubunda olmasına rağmen Avusturya Macaristan'la Dalmaçya kıyılarında çıkarları çatıştığı için bu gruptan ayrılmış ve tarafsızlığını ilan etmiştir. Daha sonra İtilaf devletleri İtalya'yı kendi yanlarına çekebilmek için İtalya'ya Osmanlı'nın Batı Anadolu topraklarını vaat etmişlerdir. İşte bu toprakların İtalya'ya verildiği anlaşma olarak da karşımıza Saint-Jean-de-Marino Anlaşması çıkmaktadır. Saint-Jean-de-Marino Anlaşması'yla İzmir'den Antalya'ya kadar olan tüm Batı ve Güney Anadolu toprakları İtalya'ya vaat edilmiştir. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Madem bu anlaşmalar gizli, biz bu anlaşmaların içeriğini nereden biliyoruz? 1917'de Rusya'da önemli bir ihtilal yaşanmıştı, hatırlayacaksınız. Çarlık Rusyası yıkılmış ve Bolşevik Rusyası kurulmuştu. Yeni Rusya 1. Dünya Savaşı'ndan çekilmek zorunda kaldı çünkü iç sorunlarıyla uğraşmak istiyordu. İşte bu esnada yeni Rus yönetimi Bolşevik Rusyası gizli anlaşmaları dünyaya deklare etti ve bu şekilde tüm devletler bu anlaşmalardan haberdar oldular. Arkadaşlar, Rusya'nın savaştan çekilmesi ve Yunanistan'ın paylaşım anlaşmalarına dahil olmasıyla biraz önce bahsettiğimiz gizli anlaşmalarda bazı değişiklikler yaşandı. Gelin sizinle birlikte gizli anlaşmalarda yapılan değişikliklere bir bakalım.
Boğazlar ve Doğu Anadolu. Bunlar kime vaat edilmişti? Rusya'ya vaat edilmişti. Ama şimdi Rusya savaştan çekildi. İşte Rusya'nın savaştan çekilmesiyle Boğazlar bölgesinin ortak bir itilaf donanmasının işgaline uğradığını görüyoruz. Yine Ruslara vaat edilen Doğu Anadolu ve çevresinde ise bağımsız bir Ermenistan fikri kurulması gündeme gelmiştir. Paylaşım anlaşmalarındaki başka bir değişiklik ise İtalya ile Yunanistan arasında yer değişim, el değişimi yapan Batı Anadolu'dur. Aslında savaş sırasında İtalyanlara Batı Anadolu toprakları vaat edilmiştir. Fakat İngiltere Akdeniz'de güçlü bir İtalya'yı kendi çıkarlarına ters gördüğü için bu bölgeyi İtalya'ya değil Yunanistan'a vermiştir. İşte bu şekilde hem paylaşım anlaşmaları değişmiş hem de itilaf devletleri arasında görüş ayrılığı yaşanmıştır. Paylaşım anlaşmalarının değişmesi ve itilafların arasında çıkan görüş ayrılığı Osmanlı ile yapılan barış anlaşmasının geç imzalanmasına yol açmıştır. Ki Osmanlı 1918'de savaştan çekildiği halde savaşı sonlandıran Sevr Anlaşması'nın imzalanması ancak 1920 tarihini bulmuştur. Çünkü bu 2 yıl sürecinde büyük devletler Osmanlı'yı kendi aralarında paylaşabilmek için sürekli bir çıkar mücadelesi vermişlerdir. Başka bir gizli anlaşmamız 2 Kasım 1917 tarihinde imzalanan Balfour Deklarasyonu'dur. Bu deklarasyon İngiltere ile ABD'deki Siyonist liderler arasında imzalanan bir deklarasyondur. Bu deklarasyona göre İngiltere bağımsız bir Yahudi devletinin kuruluşunu sağlamak için elinden gelen her türlü yardımı yapacağına dair Siyonist liderlere söz vermiştir. Evet, kısaca isterseniz Birinci Dünya Savaşı'nda yapılan gizli anlaşmalarla kimler nerelere talip oldu bunlara bakalım. Boğazlar, Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz Rusya'ya verildi. Bakın, eğer Rusya bu alanları ele geçirebilseydi tarihi emellerine ulaşabilecekti. Bir kere Boğazlar ve Doğu Anadolu'ya sahip olarak sıcak denizlere inebilecek, Doğu Karadeniz'e sahip olarak da Karadeniz ticaretini kontrolü altına alabilecekti. Ama Rusya savaştan çekildiği için bu bölgelere yerleşemedi. İkinci olarak Irak İngiltere'ye bırakıldı. Irak hatırlayacaksınız petrol kaynakları açısından zengin bir bölge ve İngiltere gücüne güç katmak için kendisine yeni sömürge olarak Irak'ı seçmiş durumda. Suriye, Adana, Antakya ve Lübnan topraklarının Fransa'ya bırakıldığını görüyoruz. Özellikle Antakya bölgesini kullanarak Fransa Akdeniz ticaretinde kilit bir noktaya sahip olmak istiyor. Bunun dışında Adana civarında yetiştirilen pamuk fabrikalarında kullanacağı ham madde kaynakları açısından çok önemli bir yere sahip. Yine Suriye ve Lübnan'a sahip olmak istemesinin temel sebebi de Orta Doğu ile bağlantılarını bir şekilde devam ettirebilmek.
Antalya ve çevresi ve Batı Anadolu'nun İtalyanlara bırakıldığını görüyoruz ama tekrar hatırlatıyorum. Savaş bittikten sonra Batı Anadolu bölgesi İtalyanlara değil Yunanistan'a bırakılmıştır. Evet, 1914-1918 yılları arasında dünyayı derinden sarsan ve milyonlarca insanın ölümüyle sonuçlanan bir savaş gördü dünya. Belki bu dünyanın şimdiye kadar gördüğü en büyük savaş değildi ama en yıkıcı savaşlardan birisiydi. Dilerseniz şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın ortaya koyduğu sonuçları ve bu sonuçların günümüze etkilerini teker teker inceleyelim. İlk sonucumuz. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyadaki çok uluslu imparatorluklar teker teker yıkılmaya başladılar. Ki bunlardan en yakından tanıdığımız isimler Osmanlı İmparatorluğu ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'dur. Yine savaş sonrasında birçok ülkede rejim değişikliği meydana geldi. Mesela Rusya İmparatorluğu ve Almanya İmparatorluğu gibi. Bu büyük devletlerin yıkılmasından sonra Avrupa'da yeni devletler ortaya çıkmaya başladı. Yeni milli devletler kurulmaya başlandı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Litvanya, Letonya, Çekoslovakya, Polonya, Yugoslavya, Macaristan, Avusturya gibi birçok yeni devletin kurulduğunu ve dünya siyaset sahnesinde yer aldığını görmekteyiz. Birinci Dünya Savaşı'nda bütün devletler büyük bir yıkıma uğradı. Hepsi kendi çapında önemli kayıplara uğradılar. İşte devletlerin bir daha savaşmasını önlemek ve aralarındaki anlaşmazlıkları barışçı yolla çözebilmek için Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Cemiyeti Akvam yani Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı ile birlikte özellikle yenilen devletlerde rejim değişikliklerinin meydana geldiğini ve bu devletlerin siyasi temellerinin derinden sarsıldığını görmekteyiz. Yine başka bir sonucumuz, Birinci Dünya Savaşı'ndan en karlı çıkan devlet İngiltere olmuştur. Çünkü İngiltere elindeki sömürgeleri koruduğu gibi özellikle petrol açısından zengin yeni sömürgeler elde ederek gücünü arttırmıştır. Ekonomisini en çok güçlendiren devlet ise ABD olmuştur. Şimdi burada duralım ve ABD'nin Birinci Dünya Savaşı'na etkisinden ve Birinci Dünya Savaşı sırasında izlediği politikadan kısaca bir bahsedelim. Savaş Avrupa'da başladı, Asya ve Afrika'da etkilerini gösterdi. Amerika kıtası bu bölgeye uzak olduğu için Amerika Birleşik Devletleri savaşta etkin bir şekilde rol almak istemediler. Fakat buna rağmen İtilaf devletlerine silah ve cephane satarak aslında bir şekilde savaşa müdahil oldular. ABD'nin özellikle İngiltere'ye teçhizat satması, mühimmat satması Almanya'yı rahatsız etti. Almanya ABD'nin bu sevkiyatı, bu satışı durdurmasını istedi. Fakat ABD bu satışa devam etti. Bunun üzerine Alman denizaltıları iki tane ABD gemisini batırdılar. ABD bunu savaş ilanı saydı ve Birinci Dünya Savaşı'na İtilaf devletlerinin yanında dahil oldu.
Tabiri caizse ABD'nin savaşa girmesi İtilaf devletlerine ilaç gibi geldi. Çünkü tam bu sırada Rusya yeni savaştan çekilmiş ve İtilaf devletleri güç kaybetmişlerdi. İşte ABD'nin savaşa girmesiyle henüz yıpranmamış, temiz, taze güçlerin savaşa dahil olması neticesinde İtilaf devletleri güçlendi ve ABD'nin sayesinde İtilaf devletleri 1. Dünya Savaşı'nı kazandı. Hatta size şu kadar net bir şey söyleyebilirim. Birinci Dünya Savaşı'nı İtilaf devletlerinin kazanmasındaki en önemli etken belki de ABD'nin savaşa dahil olmasıdır. İşte bu şekilde ABD savaş sırasında yaptığı satışlarla ciddi derecede ekonomisini güçlendirmiştir. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı devletler arasındaki problemleri çözemedi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan anlaşmalar devletler arasındaki problemleri çoğalttı. Ve bu da 20 küsür yıl sonra yeni bir dünya savaşına, yeni bir hesaplaşmaya ve İkinci Dünya Savaşı'na sebep oldu. Ki İkinci Dünya Savaşı doğurduğu sonuçlar bakımından Birinci Dünya Savaşı'ndan çok daha büyük bir felaket olarak karşımıza çıktı. Birçok devletin yıkılması ve yeni birçok devletin kurulmasıyla Avrupa'da güçler dengesinin değiştiğine ve Avrupa'nın siyasi haritasının yeniden şekillendiğini görüyoruz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk kez kullanıldığına şahit olduğumuz silahlar var. Kimyasal silahlar, tanklar, zırhlılar ve denizaltılar ilk defa Birinci Dünya Savaşı'nda karşımıza çıkıyor. Silahlardan bahsetmişken size hatırlatmak istediğim bir şey var. Birinci Dünya Savaşı'nda kara ordularının gücü az çok birbirine denk olduğu için aslında savaşı kazanan taraf deniz gücü kuvvetli olan taraftı. Bu açıdan Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle donanmanın yani deniz kuvvetlerinin çok önemli bir paya sahip olduğunu görmekteyiz. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından başka bir tanesi de mandater yönetimlerin başlaması. Peki mandater yönetim nedir? Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru ABD savaşa girmeyi kabul ettikten sonra İtilaf devletlerinden bir istekte bulundu. ABD'nin isteği yenen devletlerin yenilen devletlerden toprak almamasıydı. Oysa bu mümkün olan bir durum değildi. Çünkü İngiltere ve Fransa gibi büyük devletlerin amacı bu savaşla birlikte sömürgelerini genişletmekti. Ama bu devletler ABD'nin güçlerine ihtiyaç duyuyorlardı. ABD'nin güçleri olmadan savaşı kazanmaları çok zordu. İşte bunun için ABD'yi gücendirmemek namına yeni bir sistem attılar ortaya. Bu sistemin adı manda ve himaye sistemi. Manda ve himaye sistemine göre kendisini yönetmeyi beceremeyecek derecede güçsüz ülkeler belli bir süre Milletler Cemiyeti'nin yönetimi altında olacaklardı. Fakat Milletler Cemiyeti bu işi kendisi yapmayacak, görevlendirdiği büyük bir Avrupa devletine o küçük devletlerin vesayetini verecekti.
Böylece büyük Avrupa devletleri küçük güçsüz devletleri yönetmek bahanesiyle sömürü düzenini devam ettireceklerdi. Aslında olayın özüne baktığımızda karşımıza yine sömürgecilik zihniyeti çıkıyor. Fakat İngiltere ve Fransa gibi devletler, tekrar ediyorum, ABD'yi gücendirmemek namına bu olayın ismini ve tarzını biraz değiştirip manda ve himaye sistemini ortaya attılar. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Rusya'da komünizm, Almanya'da Nazizm ve İtalya'da faşizm gibi baskıcı ve diktatör rejimlerin ortaya çıktıklarını görmekteyiz. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtilaf devletleri ile yenilen devletler arasında yapılan anlaşmalara baktığımızda Almanya ile Versay, Avusturya ile Saint Germain, Bulgaristan'la Neuilly, Macaristan'la Trianon ve Osmanlı Devleti ile de Sevr Anlaşması'nın imzalandığını görüyoruz. Bu anlaşmalar içerisinde şartları en ağır olan anlaşma Versay Anlaşması'dır. Almanya'nın İngiltere'nin sömürgelerine saldırması neticesi Birinci Dünya Savaşı'nın belki de en temel sebeplerinden biridir. İşte bunun için büyük devletler Almanya'nın bir daha güçlenmesini önlemek için onu ekonomik, askeri ve siyasi açıdan birçok sınırlamayla karşı karşıya bırakmışlardır. Yine en ağır anlaşmalardan birisi Sevr Anlaşması'dır. Çünkü Osmanlı Devleti Sevr Anlaşması'yla paramparça edilmiş ve toprakları İtilaf devletleri arasında paylaştırılmıştır. Ama Sevr Anlaşması imzalanmış olmasına rağmen uygulanamamış bir anlaşmadır. Çünkü Türk halkı kurtuluş mücadelesini başarıya ulaştırmış ve vatan topraklarının İtilaf devletleri tarafından işgal edilmesini engellemiştir. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde Sevr Anlaşması'nın 1920 tarihinde imzalandığını söyledik. Çünkü İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'ni paylaşmakta zorlanmışlardı. Sevr Anlaşması imzalanana kadar Osmanlı ülkesinde geçerli olan anlaşma 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Ateşkes Anlaşması'dır. Şurada aklınıza hemen şöyle bir soru gelebilir. Ateşkes Anlaşması nedir? Anlaşma nedir? Aralarındaki farklar nelerdir? Kısaca açıklayayım. Ateşkes Anlaşması çoğunlukla askeri hükümler içeren, kısa ve öz anlaşmalar olan ve temel amacı o an için savaşı durdurmak olan anlaşmalardır. Ateşkes anlaşmaları çoğunlukla o devletler arasındaki problemleri sona erdirmez. Ateşkes anlaşması imzalanır, sıcak savaş, sıcak temas durumu sona erer ve bundan sonra devletler gerçek barış anlaşmasını imzalamak için masaya otururlar. İşte Osmanlı Devleti'ni savaştan çeken, yani o an için ateşi kesen anlaşma Mondros Ateşkes Anlaşması'dır. İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti ile imzaladığı barış anlaşması da Sevr Barış Anlaşması'dır.